Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Hello, can I ask you something? Tabii, ne soracaksın? Sure, what will you ask? Bugün biraz erken çıkabilir miyim? Can I leave a little early today? Evet, ama neden? Yes, but why? Bir işim var, onu halletmem gerekiyor. I have something to do. I need to take care of it. Anladım, o zaman izin veriyorum. I understand, then I allow it. Teşekkür ederim, çok naziksiniz. Thank you, you are very kind. Daha önce izin alabilir miyim? Can I ask for permission earlier next time? Tabii. Önce haber verirsen sorun olmaz. Sure, if you let me know first, it's fine. Bir gün erken çıkmam gerekebilir. I might need to leave early one day. Sorun değil. Önceden söylemen yeterli. No problem, just let me know in advance. Bugün öğle tatilinde dışarı çıkabilir miyim? Can I go out during lunch break today? Evet, tabii ki. Yes, of course. Biraz hava almak iyi olacak. It will be good to get some fresh air. Saat kaçta döneceksin? What time will you return? Yaklaşık bir saat sonra döneceğim. I will return in about an hour. Saatimi geçirebilir miyim? Can I borrow your watch? Tabii, alabilirsin. Sure, you can take it. Yarına izin alabilir miyim? Can I take a day off tomorrow? Evet, ama önce işlerini bitirmen gerek. Yes, but you need to finish your work first. Ne zaman izin alacağım? When will I take my leave? Zaten izin günü belirledik. We have already set the leave day. Bugün biraz erken çıkabilir miyim? Can I leave a little early today? Hayır, bugün erken çıkmak yasak. No, leaving early today is not allowed. Ama işim bitti. Gerçekten gitmeliyim. But my work is done. I really need to go. Yine de izin alamazsın. You still can't leave? Peki, o zaman öğle tatilinde dışarı çıkabilir miyim? Okay, can I go out during lunch break? Evet, öğle tatilinde dışarı çıkmak serbest. Yes, it's allowed to go out during lunch break. Ama telefonla oyun oynamak yasak. But playing games on your phone is forbidden. Yasak olan şeyleri yapmamalısın. You shouldn't do forbidden things. Bu hafta tatil alabilir miyim? Can I take a holiday this week? Hayır, bu hafta tatil almak yasak. No, taking a holiday this week is forbidden. Dışarıda yemek yemek serbest mi? Is it allowed to eat outside? Evet, dışarıda yemek yemek serbest. Yes, eating outside is allowed. Burada yüksek sesle müzik dinlemek yasak mı? Is it forbidden to listen to loud music here? Evet, burada yüksek sesle müzik dinlemek yasak. Yes, it's forbidden to listen to loud music here. Peki, telefonla konuşmak serbest mi? So, is it allowed to talk on the phone? Evet, telefonla konuşmak serbest. Yes, talking on the phone is allowed. Yavaş yürümek yasak mı? Is it forbidden to walk slowly? Hayır, yavaş yürümek yasak değil. No, walking slowly is not forbidden. Burada sigara içmek serbest mi? Is it allowed to smoke here? Hayır. Burada sigara içmek yasak. No, smoking is forbidden here.